Samuel Eto'o. Şurada çok güzel bir koşu var. Yapıştır Lukaku. Samuel Eto'o. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'mize hoş geldiniz. Online maça çıkalım arkadaşlar. Lukaku'yu çıkarmıştık. Lukaku'yla maçta oynamaya devam edelim ama öncesinde şunu yapalım istiyorum. Ben oyun içerisinde stadyum öğelerini satın almadım. eFootball parasıyla satın alan öğeler falan da var. Öncelikle dedim ki arkadaşlar kendi kendime oyunun hediye ettikleriyle bir süsleyelim. Bir sonraki sezonu da görelim. Belki yeni öğeler de hediye ederler diye. Ve şu ana kadar oyunda hediye edilenlere baktığımızda bunlardan böyle bir stadyumumuzu özelleştirelim. Maç oynadıkça buradaki hediyeleri kazanıyoruz. Buradan birkaç tane stadyum öğesi Konami vermişti. Böyle patlayan şeyler, e, koreografide kullanacağımız o büyük dev afişler. Burada bir iki tane şeyler de var. Tıkladığımızda ön izlemesini de gösteriyor. Tabii öyle çok <laughs> güzel durmayabilir ama yandaki demirler de çok belirgin değil. Telden yapılmış gibi. Biraz daha güzel yapabilirlerdi. Şuna baktığımızda bunlardan bir stadyumumuzu süsleyelim. Kenarları yerleştirelim arkadaşlar. Böyle dolu dolu dursun stadyumumuz. Daha sonrasında şimdi şurada da verilecek var. Hatta şuradan ödüller diyeyim ben. Perşembe günü kazanacağımız mesela bu var. Bunu da istersek stadyumun bir kenarında kullanabiliriz. Özel stadyumdan da o öğelerimizi bir kullanalım. Özelleştir diyelim. Örneğin gol efekti sadece şu an bir tane oyunun hediye ettiği var. Satın alınanlarda daha böyle çatapatlar havaya falan uçuşabiliyor. Biz bununla devam edelim. Devasa objeler şu an oyunun hediye ettikleri farklı farklı kullanabiliriz. Daha önce ben her yere bu direkleri koymuşum. Hiç gözükmüyordu. Ben maçta dikkatimi hiç çekmiyordu arkadaşlar. En azından şunları yerleştirelim. Diğerinde bunu yapalım. Kale arkalarına da o büyük şeylerden yine ekleyeyim ben. Diğer tarafa da en azından bir direk koyalım. O orada kalsın. Ya da şunu mu yapsak? Bunu yapalım. eFootball. E sonrasında sağ kenarı panosu dediğimizde sadece bir tane var. Varsayılan. Stat koreografisinde ben bunu kullanıyorum. Yani eFootball yazısı da var. Ya ben bunu kullanayım yine arkadaşlar. Bu farklı olan. Kale ağları. Bunlar bu şekilde kalsın ama şimdi eFootball yazısıyla bizim tribün renkleri olmadı. Sarı sarı çok dikkat çekmiyor. Farklı renkler kullanayım ben. Saha deseni şöyle baktığımızda ben çizgili olmasını seviyorum. Biraz daha geniş çizgiler normalde hoşuma gidiyor. Böyle geniş düz çizgi tarzı olabilir. Ya da şöyle koyu renk.
Ben bunu seçeyim arkadaşlar. E, daha sonrasında stadyum rengi. Tribünleri farklı bir renk yapayım. Koyu bir renk yapsak. Ama mavi şeyle de e, çakıştı. E, eFootball'u o büyük objelerin rengi de aynı. Sarı mavi tarzda renkler kullanmayalım. Kırmızı olsa biraz daha dikkat çekebilir ya da siyah. Ben kırmızı yapayım arkadaşlar. Saha kenarı, onu da siyah yapsak. Bu objeler daha böyle net gözüküyor mu? Sağ çizgileri ışıklandırma. Böyle sarı olsun o zaman. Ha, yukarı tarafta sarı olsun. Böyle kalsın. Stadyumu bu şekilde yaptık. Bitti diyelim. Bedava hediye edilen öğeleri kenarlara yerleştirdik. Koreografimiz şu an ücretsiz, oyunun verdikleriyle stadımızı bu şekilde özelleştirdik. Biz geldi arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Deplasman olursak bizim stadyumda oynanmaz. Deplasman olduk. Bu kötü oldu. O kadar stadyum yaptık. Ev sahibini vermedi bize. Biz bir daha maça çıkarız arkadaşlar. İnşallah o zaman ev sahibi oluruz. Bu kötü oldu. Ben bunu düşünmedim stadyum yaparken. Çünkü burada rakibin stadyumunu stadyumunda oynayacağız. Bakalım onun stadyumu nasıl? İnşallah bir sonraki maçta ev sahibi biz oluruz. Şöyle baktığımızda formda isimlerimiz var. Ronaldo normal. Bir rakibimize bakalım. Uzun topla kontra. Kenardaki isimleri. Bebeto'su var. İleri uçta. Rodri defansif orta sahada kullanıyor kendisi. Oliver Kahn'ın PES zamanından kartı. Ama bu kart eFootball'un sanki bir döneminde mağazaya eklenmişti galiba. eFootball iki bin yirmi üçte miydi acaba? Onu hatırlamıyorum ama PES zamanından Albert Ferrer mesela eFootball'da oyuna eklenmişti. eFootball iki bin yirmi üç olabilir arkadaşlar. PES zamanından bazı kartları mağazada eFootball puanıyla Konami satmıştı. Belki Oliver Kahn'ın bu kartını da o zaman satmış olabilir. Yani rakibimiz PES zamanından değil eFootball zamanından da bir hesaba sahip olmuş olabilir.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Önünü kapatayım ben. Ronaldo ayak uzatmalıydı. Kalecimiz ortayı iyi yapamadı. Şimdi Ronaldo da gitsin. İleri doğru atalım. Lukaku uzaktan Ronaldo ile şutumuz. Tabii öyle top sürmeden durduğu yerden zor bir vuruştu. Denedik. Aha. Neredeyse kapabilirdik. Patrick Vieira. Lukaku'nun pası. Haydi be Mbappe. Önünü açıp şutu etkili vuruş ama Oliver Kahn'ın üstüne gitti. Köşeye vuramadı. Şöyle yapalım. Hadi Patrick Vieira vuramadı. Philipp Lahm'la şutumuz çok güzel bir yerden, açı yer harikaydı ama direkten avuta gitti.
Kaleciyi çıkardım. <laughs> Çok iyi müdahale. Merkeze Mbappe'yi çektik. Oyuncu değişikliği yapmadan sadece diziliş değişikliği. Bakalım oyunumuzu, skoru nasıl değiştirecek? Güzel oynadı topla. Nagatomo fiziği koydu, aldı. Hadi Ronaldo çıkmadan at Lukaku. Top ağlarda güzel paslaşmalar oldu ilerideki üç forvetimiz arasında. Yerden ara paslarıyla golümüzü bulduk. Paslar isabetli gitti bu atakta. Hadi be Pirlo, yetişemedi. Biraz, biraz daha hızlı olsaydı yetişmişti. Ama güzel koştu oraya. Oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Offside. İyi ki offside. Kaleci zaten çıkmıyor. Savunma kalecisi. Rakip hücumu ikiye çekti. Bir anda riskleri aldı. Hadi be, olmadı. Top. Nagatomo yetiş. Şöyle bir dönsek. Güzel hareketler Nagatomo'dan. Tamamlayamadık. Figo indir be. Samuel Eto'o. Olmadı. Çok güzel bir gol geliyordu, aşırtma. Oliver Kahn birazcık daha gelseydi yetişemezdi. Çizgiden çıkardı orada ama rakibimiz de iyi bir oyuncuydu. O da gol atabilirdi. bir sıfır bitti. Rakibin stadyumunda oynadık. Şimdi bir daha maç oynayalım arkadaşlar. Bizim stadyumumuz olursa çok iyi olur. Ev sahibi çıkarsak iyi olur.
Just a quick announcement. We would like to inform you that C C T V is now in operation for your
Oyuncu dereceleri bu şekilde. Lukaku yedi buçuk, Mbappe yedi. üç sinyal gücünde rakibimiz var. Bu sefer ev sahibi olsak. Haydi Konami. Ev sahibiyiz. Rakibimiz Beşiktaş. Yenilmez isminde bir arkadaşımız. Stadyumumuzu değiştirmeyelim. Formalar bu şekilde böyle kalsın. Form durumu, stoperimiz formsuz. Oraya ben Thuram'ı çeksem ufak bir oynama yapayım ben arkadaşlar. Mbappe'yi şöyle yapayım. İki forvetin arkasında olsun. Öyle bir üçgen kurmaya çalışalım. Rakibimizi şöyle tekrardan inceleyecek olursak iki santrafor bir ofansif orta saha kanatlı açıklı oynamakta.
Hello everybody and welcome To today's match, Borussia Dortmund.
Lukaku'yla maça başladık. Az kenardaki öğelerimiz de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şu bayağı yüksek ama. Şöyle bir uzun atsak. Hadi be Mbappe. Pas da iyi olmadı. Bir de sözde Drogba şeyde öngörülü pas falan bir şeyler de vardı. Pasa bastık, geçmedi. Zaten Lahm da gerideydi. Yere düşmüştü. Nagatomo'nun önüne doğru attık. Nagatomo'nun ortası. Lukaku'nun kafası gelmedi. Şu topu bir kaldırsam olmadı. Mbappe oraya değildi ama hadi be, al, şu topu almamız lazım. Önü açık şutu kalecimiz. Şöyle gidiyoruz. Aha, kale bomboşmuş. Ben kaleciye bakmadım. Ben ortayı yaptım ya arkadaşlar. Ortayı izlerken kalecinin ileride olduğunu gördüm. Çok ilginç bir gol oldu ama kafaya da vurmamız iyiydi. Bazen pozisyonlarda kafaya da vuramıyor oyuncularımız. Rakip için şanssızlık, kafaya da vurdurdu. Orada basmadı tuş. Hadi Philipp Lahm. Lukaku'yu doğru kaldırdık havadan. İyi çevirirse gol. Vuramadı. Zor bir açıdan yine iyi vuruş. Taça çıkacak gibi, evet. Rakibin müdahalesi yok. Taç atışı. Ortası az farklı avuta gitti. Orta da güzeldi. Vuruş da fena değildi ama isabeti sağlayamadı. Ee, gelişine tekte vurmak gerçekten zor. Lahm. Şurada çok güzel bir koşu var. Falso vurdum, avuta attı. Topu çeviremedi Cristiano Ronaldo. Bu sefer at. Adam bunu da atamadı. Philipp Lahm. Hakem bitirdi kontratağa kalkarken tek farklı bir maç oldu. Stadyumumuzda gördük arkadaşlar. Işıklandırmalarımız, kenardaki objeler. Şu mavili olan bayağı büyük ama kendini gösteriyor. Keşke diğeri daha iyi olsaydı. O çok güzel olmamış.
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery.
dört şut dört şut. Rakibimiz de gol atabilirdi. Biz bir gol bulduk.
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gate.
Orada rakip kaleci çıkmıştı. Ronaldo hani kaleci olsa da belki gol atabilirdi ama tabii vuruşu yapınca rahat bir gol oldu. Oyuncu dereceleri dediğimizde Ronaldo yedi buçuk. Philipp Lahm asist yaptığı için yüksek aldı. Rakipteki dereceler. Son maçımız, son rakibimiz ev sahibiyiz. Rakibimiz Trabzonspor. Kullanıcı adına ben kapatırım bir yere arkadaşlar. Orada argo bir kelime kullanmış rakibimiz. Form durumu Mbappe kıpkırmızı.
Biz Pele'yi oyuna dahil edelim ama Pele'yi ben şöyle merkeze alayım arkadaşlar. Ronaldo kenarda olsun. Şöyle oynayalım. Bir rakibimize de bakalım. Merkezden gelecek kendisi. Philipp Lahm'ı da şöyle çekeyim ben. Bir daha bakalım. üç stop beşli bir savunması var. Üçlü forvet attı. Icardi, Bebeto şimdi değiştiriyor oraları. Açıktayla oynamakta. Galatasaray'dan Icardi'si ve Osimhen'in kartları var. Hadi be adam. Önü açıldı rakibin. Az kalsın gol yiyecektik. İyi geldi rakip. Kalecimiz. Orada kalecimizde kaldı. Rakip ikinci yarının başında hücum düzeni ikiye aldı ve öyle bırak. Ha, savunması zaten arkadaşlar doğru beşliydi. Bir tanesini ileri yolladı. Hadi be adamımız. Şu orta güzel olursa belki gol gelir diyecektim ama olmadı. Pirlo kaleci. Şöyle ortaladık. Philipp Lahm güzel orta gol getirir. Biraz dışa doğru olmadı. Yapıştır Lukaku. Aa, bu gol olmalıydı ama adam sol ayaklı, yeri falan her şey çok güzel. Lukaku bunu atacaktı. Sert bir vuruş yapacaktı. Köşeye yollayacaktı. Çok net bir pozisyonu kaçırdı. Samuel Eto'o direkt gole yaklaştık ama olmadı. Rakip hücum düzeni ikiye alınca bir tane stoperi gitti. Geride boşluk vermeye başladı. Onun oyun düzenini bozdu. Hani pozisyona da giremiyor, bir de fazla pozisyon vermeye başladı. Çok iyi.
There will be five minutes added time.
Ya şey basmadı. Offside olmasa. Tuş basmıyor bazen. Orada ilk başta pas basmadı. Geç bastı. Offside'e iyi ki düşmedi oyuncumuz. Oyuna da Drogba girmiş. Sonradan hücum futbolcuları değişti. Eldeki oyuncular düşmüştü oyundan. Rakip büyük ihtimalle çıktı oyundan. O an basmadı, eyvah dedim, kaleci de çıkıyor. Kaptıracağız topu. İkinciye bastığımda kaleci dokunmadan pası verdi. Rakibi yıkan gol oldu. Rakip beşliyle oynuyor. Hücum düzeyini arttırmasa pozisyona da giriyordu. Bir de pozisyon vermiyordu. Ama ikinci yarıda riskleri aldı. Gol atmak istedi. Hücum düzeyini ikiye çıkardı. Bir tane stoperi ileri gitti ama yine de geride dörtlüydü. Ama boşluk vermeye başladı bu sefer de. Bundan dolayı ikinci yarıda bayağı pozisyona girdik. Atamıyorduk. Şu son dakika pozisyonda golümüzü bulduk son saniyelerde. Sizler de Lukaku olsun, diğer oyuncularla alakalı olsun yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.